O benim kalmadığım süre ile ilgili taahhüt vermediğim için almaları gereken meblağmış. Daha sonra promosyonların daha da artırıldığını görünce yirmi Temmuz'da bankaya uğradım. Veznede başka bir işlem yaparken, veznedar yedi bin beş yüz liraya çıkarttı promosyonu. Verdikleri dört bin liranın üç bin dokuz yüz yetmiş beş lirasını geri aldılar. Yani hakkını bilen birini gördüğü zaman bankada işler tıkır tıkır işliyor. Emekliler şunu bilsinler, promosyonu aldıkları anca üç yıl imza atıldı ama bir ay sonra çıktılar. üç yıl sonra aldıkları paranın otuz altı birini hak etmiştir. Geri kalanı iade edip çıkabilir. Bu meblağın on bin liraya yükseldiğini görüyoruz. Emekliler var maaşı asgari ücretten yatıyor. Koşup faturalarını ödüyor. Bazı emekliler on bin lira alıyor, bunu hemen çekmiyor. Bankalar skorlama ile bu promosyonu belirlerse daha gerçekçi olacağı kanaatindeyim. Emekliye son dakika promosyon uyarısı. Emekli promosyonunda son tarih verildi, emeklinin hesabına yatacak. Emekli milyonlarca vatandaşın hesabına yatıyor.